Merhaba arkadaşlar, ben pesbox.com'dan Ercan Ayan. Sizlere şimdi kurulum ile ilgili bazı ufak bilgilendirmeler yapacağımız videoyu sizlere göstereceğiz. Bu videomuzda anlatacaklarımız 4 madde. 4 maddenin tabi alt maddeleri de olabilir. Üzerine duracağımız noktalar otomatik kurulum, el ile yani manuel nasıl kuracağınız hakkında, tezahürat sorunlarından bir de yüz sorunlarından bahsedeceğim. Öncelikle isterseniz otomatik kurulumu nasıl yapacağınızdan bahsedeyim. Sizlerin bizim yamamızın partlarını daha önceden indirmiş olmanız lazım. Ben onları indirip PeSBoX Anatolia 2012 Setup adlı programımızda klasörümüze çıkardım. Şimdi burada önemli nokta arkadaşlar, ilk önemli nokta .NET Framework 4.0. Bilgisayarınızda bunun muhakkak ki kurulu olması lazım. Eğer ki kurulu değilse lütfen bunu çalıştırıp kurunuz. Ben de kurulu olduğu için şu an çalıştırmıyorum. Ardından yapacağınız işlem, beni okuyu bir kere okursanız iyi olur. .NET Framework kurunuz, UAC'yi kapatınız. UAC nedir? UAC'ye başlata gelip buraya zaten UAC yazdığınızda kullanıcı UAC yazıp Enter'a bastığınızda direkt zaten UAC'ye başlar. Bu kullanıcı hesap denetim ayarları. Bunu işte kapalı duruma getirmiş olmanız lazım. Daha sonra da tamam deyip buradan çıkın arkadaşlar. Ardından Setup'a başlatabilirsiniz. Setup başladığı anda otomatik olarak PES'in nerede kurulu olduğunu kendisi bulacak. Eğer ki burada bir yanlışlık olursa siz buradan kendiniz de PES'in nerede kurulu olduğunu benim şu anda yaptığım gibi Konami Pro Evolution Soccer 2012, bu normal dizindir. Yani otomatik PES'i normal kurduğunuzda PES'i buraya koyar. Eğer siz başka bir yere kurulum yapmışsanız ilk başta oyununuzu kurarken o değişebilir. O yüzden kendiniz de seçebilirsiniz. Ama nereye kurulu olmuş olursa olsun muhakkak ki o bulup kendisi buraya getirecektir. Ardından burada devam diyeceksiniz ve kuru başlatmış olduğunuz anda kur işlemleri başlayacak. Sorunsuz bir şekilde kurulumu tamamladınız. Kurulum tamamlandı diye bir tane mesaj box'ı aldınız. Onu aldıktan sonra masa üstünde PeSBox mod seçici diye bir kısa yol olacak. Sanırım burada çoğunlukla arkadaşlarımız bazı hatalar alıyor. Setup'ı kurdunuz. Bitti. Burada kısa yol var. Lütfen bu kısa yolu silin. Bu kısa yolu sildikten sonra yamamızın kurulu olduğu yerde kendiniz otomatik elle yapacaksınız artık bu noktadan sonrasını. PeSBox mod seçiciyi masa üstüne kısa olarak gönder demeniz lazım ki tezahüratlarda bazı sorunlar yaşamayın. Çünkü Programın gönderdiği kısa yolda ufak bir hatalar olabiliyor. El ile manuel yapmanız cidden daha faydalı olacaktır. Bunu yaptıktan sonra oyuna girdiğiniz takdirde yamada tezahürat sıkıntıları da olmayacak. Her şeyi aktif şekilde kullanabileceksiniz. Forma merkezimizi görmüş oluyorsunuz şu anda. Forma merkezinin mantığı da birden çok formayı kendiniz burada PA ya da PE, PB ile değiştirerek kullanabilirsiniz. Aynı şekilde kaleci formalarını da değiştirebilirsiniz. Kaleci forması, normal oyuncu forması da yapabilirsiniz. Artık bunlar sizin zevkinize kalmış şeyler. Burada keza skor tabelalarını değiştirebiliyorsunuz. Menü ikonlarını değiştirebiliyorsunuz. Kar modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Burada kar modunda önemli nokta aktif. Oyun içerisinde ana menüdeyken F6 tuşuna basın. Bu menü ikonları dediğimiz bölge gözüktüğünde işte Şampiyonlar Ligi modu, maç, normal maç modu, sonra futbol yaşamı modu gibi menü ikonların gözüktüğü yerde F6'ya bastığınızda bir bip sesiyle birlikte yukarıda Winter Mode Enabled diye bir uyarı gelecek. Onu aldıktan sonra kar modu tamamen aktif şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Selektör işlemleri, setup işlemleri, otomatik olarak setup'ın kurulumu bu şekilde. Şimdi ikinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz neydi? El ile kurulum. Yani otomatik değil de artık kendimiz bu setup işleminde bir sıkıntımız çıktı. Durdu program. Kendimiz yapacağız. Belgelerimin içeriğindeki PeSBoX Anatolia save dosyasını kopyalıyoruz. Bunu kopyalayıp kullanıcı denetimleri, belgelerim, Konami buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Daha önce bende olduğu için tekrar yapıştırmama gerek yok. Bu dosya buraya yapıştırılacak. Program datanın içerisindeki Konami'yi alıp bilgisayarım C. C'nin içerisinde program data. Bu program data gizli klasördür. Gizli klasörleri açmanın yolu klasör düzenleden klasör ve arama seçenekleri, görünüm, görünümün altında gizli dosyaları göster seçeneğinin aktif olduğunu lütfen dikkat edin, aktif olsun. Şimdi bunları kapatıyoruz. Kopyalamıştık oradan Konami'yi. Konami'yi gelip buraya yapıştırıyoruz. Zaten bende var olduğu için bunu devam et diyoruz. Evet diyoruz, birleştir diyoruz. Kopyaları değiştir diyoruz aynı dosyaları ve buradaki işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi program files, burası daha büyük boyutlu. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Programımız yamamız nerede kurulu? PES 2012 nerede kuruluysa onun içine gelip yapıştır diyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra yine mod seçiciyi buradan ben kopyalandığını farz ediyorum. Kopyalandıktan sonra mod seçicini buradan masa üstüne kısa yol oluştur diyerek tekrar gönderirseniz Yine mod seçicimiz aktif olacak. GDB forma merkezi, her türlü durumları burada görebileceksiniz. Şimdi kurulumlar bu kadardı. Kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra arkadaşlar tezahürat sorununu dediğim gibi otomatik setup esnasındaki burada oluşan kısa yolu silip daha sonra gelip programın kurulu olduğu yerdeki selektörü masa üstüne kısa yol olarak gönderirseniz tezahürat sorunlarınız çözülmüş olacak. Burada başka bir sıkıntınız kalmayacak. Yüzler konusunda Gameplay Tool'un maalesef ki bunu sizlere tezahüratları bol miktarda verebilmek için kullandığımız bir şey. Bazen yüzleri bozabiliyor. O yüzden ilerleyen güncellemelerimizde bu Gameplay Tool'dan yamayı arındıracağız. Daha sağlıklı bir yama vereceğiz. Gameplay Tool'da seçenekli olacak. Seçenekli bir şekilde kendiniz selektör üzerinden yine Gameplay Tool'u kullanabileceksiniz. İstemezseniz normal şekilde de oyunumuza girebileceksiniz. Artı başka bahsetmek istediğim noktalar PeSBoX mod seçici üzerinde yaptığımız güzellikler. Bunlardan da bahsedeyim. Nasıl kullanacaksınız? Gerçekçi oynanış. Bu gerçekçi oynanış nedir? Oynanış ayarlarına tıkladığınızda oynanışta yaptığınız ayarları eğer ki oyun içerisinde aktif olmasını istiyorsanız gerçekçi oynanışın 10 durumda olması gerekiyor. Gerçekçi kamerada bir Konami'nin ayarlarıyla kamera, bir de bizim sizler için daha gerçekçi maç atmosferi yaşatmak için yaptığımız ayarları içerisinde bulunduruyor. 10 yaparsanız gerçekçi kameralı şekilde oyununuzu oynamış olacaksınız. Ondan sonra online oyna, bu orijinal kullananlar için online mod. Bu şekilde online oynamak isteyenler buradan girerlerse oyunlarına hiçbir sıkıntı yaşamadan yamamızı belirli özellikleri birlikte oynayabilecekler. Bank Asya 2. Bundesliga Empower Championship. Bu da ikinci lig seçimlerimiz. Bu da işte bizim yamamıza özel ve dünyada bunu yapan tek yama bizim yamamız. Burada Master League'de Türk takımını seçtiğiniz zaman atıyorum Spor Toto Süper Lig'den Beşiktaş'ı seçtiniz. Bunun ardından Master League'de ikinci ligden gelen takımın da Bank Asya takımı olmasını istiyorsanız buradan gelip Bank Asya'yı seçeceksiniz. Değiştir diyeceksiniz. Zaten aktif durumda. Otomatik olarak ilk önce Bank Asya aktif durumda geliyor. Bundesliga'dan Bayern Münih'i seçtiniz. İkinci ligden de Bundesliga 2 takımları gelsin istiyorsanız buradan Bundesliga 2'yi aktif edersiniz. Ondan sonra ikinci lig takımların formaları, yüzleri, kadroları, her şeyi oyuna adapte edilmiş durumda ve artı arka planlarında ikinci lig seçimlerinin, takım seçimlerinin arka planlarında haritaları da değişmiş durumda. Yani pek çok özelliği tek tuşla yapıyorsunuz. Burada seçiyorsunuz, değiştir diyorsunuz, tek tuşla olay bitiyor.
Başka skor tabelalarını da değiştirebiliyorsunuz. Burada 16'ya 9, 4'e 3 muhakkak seçmeniz lazım. 16'ya 9'u seçiyorum ben. Artık bu skor tabelası oyunumuzda gözükecek. Menülerde de istediğiniz bir tane menüyü, buradakiler hepsi işte gösteri maçının örnekleri. İstediğiniz birini seçtiğinizde o modda menüler size sahip olacaksınız. Kar mod aynı şekilde kar modumuz aktif deaktif. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kurulum el ile manuel arasındaki el ile kurmanın nasıl olduğunu, otomatik kurmanın nasıl olduğunu anlattım. Bundan sonra tezahürat sorunlarının nasıl giderileceğini anlattım. Masa üstündeki kısa yolu siliyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yerdeki mod seçiciyi masa üstüne tekrar gönderiyorsunuz. O şekilde çalıştırıyorsunuz. Yüz sorunları ileride düzeltilecek bir sorun. Yamamızı Gameplay Tool'dan ayırdığımız zaman. Kasma sorunlarına gelelim. Bazı arkadaşlarımıza kasma sorunları varmış. Ana menüden oynanış ayarlarına geldiğiniz vakit açılan ekranda burada ENB serisi ile uyumlu hale getir aktifse bunu kapatın öncelikle. Ardından maç ve grafiklerine gelin. Burada bu muhtemelen 51'dir. Bunu 50 yapın. Ondan sonra ayarlarınızı kaydedin. Çıkın. Bu şekilde girin. Kasma sorunu muhtemelen gitmiş olacaktır. Eğer ki hala kasma varsa onu 50'den 49 falan yapın. Çok düşürmenizi tavsiye etmiyoruz. Görselliği çok fazla bozabilir. 50 ideal Konami ayarlarıdır. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Yamamızı desteklediğiniz için ve bizleri desteklediğiniz için. Herkese iyi oyunlar, iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.